Sosyal ve sağlık hizmetleriyle, engellisiyle, ailesiyle yaşatan bir Bursa. Belediyecilik hizmetlerinin belki de en anlamlı ayağı olan sosyal belediyecilikte geçtiğimiz dönem birbirinden özel projelere imza attık. Bakmayın birilerinin sosyal belediyecilikten bahsettiğini. Biz yaptık. Sosyal ve sağlık hizmetleriyle insanı merkeze alan anlayışımıza, engellimize de, ailelerimize de, yaşlılarımıza, gencimize, kısacası tüm hemşehrilerimize ve can dostlarımıza dokunduk. Bu dönemde de özellikle farklı kesimler için hazırladığımız destek paketlerimizle bu alandaki çalışmalarımızı üst seviyeye taşıyoruz. Özellikle belirli hastalıkları olan ve evde bakım ihtiyaçları olan yaşlılarımıza hizmeti sürdürmeye devam ediyoruz. Tüm yaşlılarımızın hayatını kolaylaştırmak için evlerinde ihtiyaç duydukları basit onarımlar için mobil ekiplerimizle onların yanlarında olacağız. Yaşlılara Evde Destek Projesi, YEDEP. Allah kimsenin başına vermesin. Özellikle uzun süre tedavi gerektiren hastalıklarda hasta yakınları maddi ve manevi yönden çok yoruluyorlar. Bu konuda hasta yakınlarına bir nebze de olsa destek olmak adına Hasta Yakınları Konuk Evi projemizi şehir hastanesi bölgesinde hayata geçiriyoruz. Projemiz ile konaklama ve günlük temel ihtiyaçlara çözüm üretiyoruz. Engelli vatandaşlarımıza sunduğumuz destek ve imkanların yanı sıra tüm yaptığımız proje ve çalışmaların erişebilir olması en önemli önceliğimiz. İnşa edeceğimiz spor ve sosyal tesislerimiz başta olmak üzere şehrimizin tüm noktalarını bu hassasiyetle düzenliyoruz. Ayrıca Mola Evi adı verdiğimiz projemiz kapsamında engelli ve bakıma muhtaç vatandaşlarımızı gün boyunca en güzel şekilde misafir edeceğiz. Dolayısıyla anne ve babalarımız da bu manada, özellikle annelerimizin de bir günü gönüllerince geçirme imkanına sahip olacaklar.